Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 29 Ekim Cuma Bursa at yarış tahminlerini vereceğim. Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir Ankara analizlerine bakalım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında birinci altılı ganyan üzerinde 1 numara Barutan Banko dedik. Rakip 7 numara Cinderella dedik. Biz Barutan'ı Banko verdiğimiz için burada yattık arkadaşlar. Birinci altılı ganyan üzerinde. 8 numara Sweet Tank geldi. Sizlere önerdik. Hayırlı Kız geldi. Önerdik arkadaşlar sizlere. Bodika geldi. Önerdik sizlere. Gambaru geldi. 3 numara önerdik. 3-7 dedik. 7 numara geldi. Burada Badu'ya güvendiğimi söyledim. Badu ikinci oldu boyun farkıyla. Serin Çocuk geldi. Serin Çocuğu geniş kupon yapan arkadaşlarımız için önerdim. Yani ben kendi kupumda da 4 numara Badu'yu banko geçtim arkadaşlar. Ben Dobra'yı da banko geçtim kendi kupumda. 4'te kaldım yani ben kupum. 1 numara Dobra ikinci oldu. 4 numara Windblast geldi. Burada 8 numara Gel Kız geldi. Orta ölçekli kupalar için 5 at içerisinde önerdik arkadaşlar. Yani şablonumuz 4'te kaldı arkadaşlar. İkinci altılı ganyan. Birinci altılı ganyan da kafada yattık. 5'te kaldı. Bunu arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Kısmetimiz de yokmuş. Yana bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna bakmak tamamen ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde 9 koşu bir program vardı. Saat 1.30'da birinci koşuda birinci altılı ganyan, saat 3'te dördüncü koşuda ikinci altılı ganyan başlıyor. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çiğ.
8 numara Ulduz Banko'dur arkadaşlar. 8 numara Ulduz Banko'dur arkadaşlar. Tolga Yıldız büyük bir hata yapmazsa bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Saat 2'de ikinci koşu satış 1 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Buradaki atım 16 numara Maden Dumanı. Daha sonra 13 numara Father Pearl. Daha sonra 4 numara Prenses Boran. Prens Boran. 8 numara Cold Silver. 9 numara Helora. 2 numara Baba Nasuhi. 11 numara Mrs. Arya. 5 numara Alaza, pardon 5 numara Rebel Kid. 10 numara Killer Queen diyeceğim arkadaşlar. Saat 2.30'da 3. koşu kısa vade 8 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çiğ. Burada 4 numara Şirin Glory Alternatif Banko'dur arkadaşlar. 4 numara Şahin'in Glory Alternatif Banko'dur. Rakip isteyenler 5 numara Verigol ve 2 numara Final Drive'i yazabilir. Saat 3'te 4. koşu ikinci altılı ganyan başlar. Kısa vade 7 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çiğ. Buraya atım 5 numara Siyata. Daha sonra 4 numara Kara Yaşar. 8 numara Casa Grande. 7 numara Team Master ve 3 numara Avukat diyeceğim arkadaşlar. Saat 3.30'da 5. koşu. Handikap 15. 4'te yukarı Araplar 1300 metre çiğ. Buraya atım 4 numara Yamaç Bey'i. Daha sonra 2 numara Usulca. 3 numara Kayabert. 1 numara Galçiya. 5 numara Şehzade. 6 numara Şintay. 7 numara Demir Şimşeği. 8 numara Musi. 14 numara Dalbastı.
Saat 4'te 6. koşu. Birinci altılı son ayağıdır. Kısa vade 6. 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çiğ. 6 numara Taşer Banko'dur. 6 numara Taşer Banko'dur arkadaşlar. Saat 4.30'da 7. koşu. Kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Burada 4 numara Dalvera Alternatif Banko'dur. 4 numara Dalvera Alternatif Banko'dur. Bir rakip önereceğim. 3 numara Lucky Just'ı. Saat 5'te 8. koşu. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çiğ. Bu da 7 numara Sultan Celim Alternatif Banko'dur. 7 numara Sultan Celim Alternatif Banko'dur. Rakip 5 numara Monpower ve 2 numara Endless Spirit. Saat 5.30'da 9. koşu 2. altılı ganyanın son ayağıdır. Handikap 14 dişi 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çiğ. Buraya atım 1 numara La Plata, daha sonra 2 numara Lucasa, 16 numara Ego Fierce, 10 numara İncili Kızı, 9 numara Sweet Bella, 8 numara Bitlis İncisi, 3 numara Şehriban, 4 numara Mama Kita Bonita, 6 numara Via Veneto, 7 numara Balkız ve 5 numara Exvation. Yani buraya arkadaşlar 11 at önerdim. Buraya 7 numara Sultan Celim Alternatif Banko'duk. 2 tane rakip önerdim. 4 numara Dalavera Alternatif Banko'du. Bir rakip önerdim. Lucky Johnson 3 numara. 6 numara Taşer Banko dedik.
Buraya çok at önerdik arkadaşlar. Buraya 5 at önerdim. 4 numara Alternatif Banko'dur. Rakip 5-2'dir arkadaşlar. Buraya çok at önerdim. Uluduz Banko dedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Bursa üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim size bir faydamız olur. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerinde yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.